Cemal senin baban. Tam dilimin ucuna geldi usta. Ben şimdi nasıl söyleyeyim sen bu adamla aynı evde burun buruna yaşıyorsun diye.
Benim yüzümden oldu. Annemin başına bunlar benim yüzümden geldi. Benim yüzümden kendine zarar vermek istedi annem.
Adam çekirdek çitler gibi adam öldürüyor.
Ailesinin annesi. İntihar şüphesiyle hastaneye kaldırılmış.
Kadir, gerçekleri anlatmak neden bu kadar zor? Benden bir şeyler saklayacaksan bu yüzüğün hiçbir anlamı yok.
Zahidem'e olanlarda Kadir Bey'in de bir parmağı olduğunu düşünüyorum.
Oğlum senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Sibel Hanım son 2 gündür kimle konuştuğu, kimle görüştüğü araştırmanı istiyorum.
Ben meseleyi kökünden halledeceğim.
O adam benim bedenimde ve ruhumda öyle yaralar açtı ki. Ondan nefret ediyorum.
Bir daha ne Ayliz'i ne de Erol'u göremeyeceksin.
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle Cuma Star'da.